Yaklaşık 3,5 asır Anadolu'da hüküm süren Türkiye Selçuklu Devleti, devlet teşkilatında da uzantısı oldukları Büyük Selçuklu Devleti'ni esas almışlardır. Ancak onların Anadolu'da karşılaştıkları iki önemli olgunun devlet teşkilatı üzerindeki etkilerini göz ardı etmek mümkün değildir. Bunlardan ilki, Selçukluların köklü ve gelişmiş bir devlet yapısına sahip olan Bizans toprakları üzerinde kurulmuş olmasıdır. Bu bağlamda Bizans'la Türkiye Selçuklu Devleti arasında sınırlı dahi olsa karşılıklı etkileşimin gerçekleştiğini söylemek mümkün görünmektedir. Diğeri ise Doğu İslam dünyasını kasıp kavuran Moğol istilasının siyasi etkileriyle birlikte devlet teşkilatı üzerindeki fiili müdahaleleridir. Özellikle Türkiye Selçuklu Devleti'nin son yıllarında etkilerinin görüldüğü bu müdahaleler, devletin sona ermesinde de büyük pay sahibidir. Tüm bunların yanında Türkiye Selçuklu Devleti'nin devlet teşkilatında olduğu gibi kültür ve medeniyet alanlarında da Büyük Selçuklu Devleti'nden etkilendiğini söylemek mümkündür. Bu konuyla ilgili olarak kullanılacak anahtar kavramlar Moğol istilası, Hanedan ve Sultan, Gulâm ve İktâ, Dîvân-ı A'lâ, Mevlânâ Celâleddin-i Rûmî, Hacı Bektaş-ı Velî, Ahi Evran, İbnül Arabi, Sadreddin Konevi şeklinde sıralanabilir. Bu programı izledikten sonra Selçuklu devlet yapısında sultanın ve diğer hanedan üyelerinin etkinliği nedir? Gulâm ve İktâ sistemlerinin devletin organizasyonunda rolü nedir ve Türkiye Selçuklu Devleti'nde düşünce ve ilim hayatının boyutları nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Türkiye Selçuklularında saraydan başlayıp merkez, eyalet ve ordu teşkilatlarının tamamına nüfuz eden hanedan, Miryokefalon'a kadar Türkmenler, sonra da Gulâm ve İktâ sistemleriyle inşa edilmiştir. Moğol istilasıyla devlet yönetiminde sultanın gücü ve otoritesi fiilen yok olunca ahenk ve denge bozulmuştur. Türkiye Selçuklularında Kut inancının tezahürü olarak şehzadelerin iktidar mücadeleleri devam etmiştir. Hatta eski bir Türk geleneği olan ülke topraklarının yönetiminin hanedan üyelerine taksimi uygulaması da zaman zaman görülmüştür. İkinci Kılıç Arslan'ın 11 oğlunu ülkenin çeşitli bölgelerine tayin etmesinin sarsıntıya sebep olması üzerine bu uygulamadan vazgeçilmiştir. Moğol işgali döneminde ise birbirlerine üstünlük sağlayamayan şehzadeler adına yürütülen mücadeleler ülkeyi kaosa sürüklemiştir. Devlet geleneğinde bulunmadığı halde tahribatı önlemek için tecrübeli, saygın devlet adamları 2 veya 3 kardeşin ortak hükümdar olması çözümüne başvurmuşlardır.
Türkiye Selçuklularının Abbasi halifeleriyle ilişkileri ise Büyük Selçuklulara göre daha seyrek ve sembolik olmuştur. Türkiye Selçuklu paralarında Hülagü'nün Bağdat'ı işgalinden yani 1258'den 1266'ya kadar son halife zikredilmeye başlanmıştır. Dikkate değer ilişki ise Fütüvvet Teşkilatı'nın başına geçip hilafeti daha etkin hale getirmeye çalışan Halife En-Nasır Lidinillah'ın 1. Keykavus'a fütüvvet alametlerini göndermesi ve teşkilata dahil etmesiyle olmuştur. Türkiye Selçuklu Devleti Moğol istilasına kadar Anadolu'da dönem dönem bazı bölgesel güçleri kendisine tabi kılmıştır. Kilikya Ermeni krallarından 1. Hetum, Mardin'le Amit ve Hısnı Keyfa Artukluları, Erzincan ve Divri Mengücekleri, Sümeysat ve Halep Eyyubi Melikleri ve Musul Atabeyi Bedrettin Lülü zaman zaman Türkiye Selçuklu sultanlarına tabi olmak zorunda kalmışlardır. Türkiye Selçukluları da daha sonra Moğollara tabi duruma düşmüşlerdir. Köse Dağı bozgunundan yıkılana kadar hukuki ve fiili olarak Altınorda vasıtasıyla Karakorum'un sonra da İran'daki İlhanlıların boyunduruğu altında kalmışlardır. Sultanın sembollerine bakacak olursak, sultana ait olan her şey zamanla onun alameti olmuştur. Taht ve taç doğal olarak sadece sultana mahsustur. Bunun yanında unvan, lakap, künye, hutbede adını okutturma, sikke bastırma, nevbet vurdurma, tuğra ve tevki, saray ve ota, tıras, hilat, çetir, gaşiye sultanın sembollerinin başlıcalarıdır. Unvan, hükümdarın siyasi durumunu resmen ifade eden ve adının başına getirilen sıfat veya sıfat tamlamalarıdır. Türkiye Selçuklu hükümdarları önceleri genellikle Es-Sultanul Muazzam, daha sonra ise Es-Sultanul Azam unvanlarını kullanmıştır. Türkiye Selçuklularında lakaplarsa genellikle bir sıfatın sonuna eklenen dünya, din, devle veya mille formlarından oluşmuştur. Sultanlar lakap olarak İzzüddin, Gıyasüddin yani dinin yardımcısı, Rüknüddin yani dinin temel direği ve Alaüddin yani dinin yücesi kalıplarını kullanmışlardır. Yine Araplarda kullanımı görülen Ebu yani babası ön ekiyle bütünleşmiş künye geleneği de Selçuklularda devam etmiştir. Sultanlar genellikle Ebu'l Feth künyesini kullanmışlardır. Hutbe ise toplumla iletişim kurulabilen doğal ve etkili bir alan olarak halife ve hükümdarlar tarafından iyi değerlendirilmiş ve otoritenin ve siyasi iktidarın kendini ifade ettiği bir sembol olmuştur. Tahta çıkan şehzadenin yaptığı ilk iş hutbede sultan unvanı ile adını okutturmak olmuştur. Birinci Kılıç Arslan'dan itibaren bütün Türkiye Selçuklu sultanları kendi adlarına hutbe okutmuşlardır. Aslında ekonomik bir araç olan sikkelerin üzerinde ise bastıran yöneticiyi ifade eden yazı ve semboller yer almıştır.
Bunun yanında sikkeler toplumun her kesimine ulaşabildiği için yöneticilerin otoritelerinin yayılması ve kabulü sağlanmıştır. Sultan ve meliklerin kullandıkları unvanları, nerelere hakim olduklarını, tabilik ilişkilerini sikkeler üzerinden tespit etmek mümkündür. Türkiye Selçuklularından günümüze ulaşan ilk sikkeler 1. Mesud'a aittir. İlk altın dinarı ise 2. Kılıç Arslan bastırmıştır. Diğer bir sultan sembolü olan Tuğra ise Oğuz Türklerinde hakanların veya sultanların resmi belgeler, sikkeler ve kitabeler üzerindeki alametlerine verilen isimdir. Tevki ise Orta Çağ İslam devletlerinde hükümdarın kararı, yazılı sureti, ferman gibi anlamlara gelmektedir ve Tuğra karşılığı olarak da kullanılmıştır. Türkiye Selçuklularında Tuğra'nın 13. yüzyılın ortalarına ait belge ve kitabelerde sultan veya es-sultan kelimesine dönüştüğü görülmektedir. Tevki ise fermanlarda Tuğra'nın üzerine yazılmaktadır. Bunun yanında Selçuklu sultanlarının kendilerine mahsus kullandıkları tevkilerin örneklerini El-İzzetü Lillah, El-Minnetü Lillah, El-Mülkü Lillah, El-Azametü Lillah şeklinde sikkelerde görmek mümkündür. Nevbet ise mehter ya da bando anlamına gelmekte ve nevbet takımının sultanın saray veya otağının önünde günün 5 vaktinde nevbet vurması, onun saltanatının devam etmekte olduğunun ilan edilmesi anlamına gelmektedir. Hükümdarların değerli kumaşlardan dikilen ve üzerine şerit halinde at, unvan, künye ve lakaplarının işlendiği elbiselerine ise tıraz adı verilmektedir. Sultanın onurlandırma, ödüllendirme, tayin veya başka nedenlerle yabancı devlet adamlarına, gelen elçilere ve devlet adamlarına verdiği veya gönderdiği hediyelere ise hilat denilmektedir. Çetir ise güneşten korunmak için baş üzerinde tutulan şemsiye anlamındadır. Hükümdar at üzerindeyken, yürürken veya tahta otururken onun başı üzerine bir gulam tarafından çetir tutulmaktadır. Türkiye Selçuklularında Çetri Hümayun, Çetri Cihangir veya Çetri Şahenşah adlarıyla zikredilen bu şemsiyenin rengi siyahtır ve çetir sancağın açılmasıyla aynı anlama gelmektedir. Gaşiye ise daha çok atların eyer örtüsüne verilen isimdir. Selçuklu tarihinde ise sıradan bir eyer örtüsünün ötesinde hükümdara saygı göstermesi, ona boyun eğmesi gerekenlerin taşıması için kullanılmaktadır. Saray ise hükümdarların hem evi hem de devleti yönettikleri iki farklı işlevi olan bir mekandır. Sarayın sultanın ailesi ve hizmetkarlarıyla özel hayatını sürdürdüğü bölüme ise harem denir. Sultanın yakın hizmetini ve sarayın genel işlerini gören saray personeli ise gulam sistemiyle eğitilen kişilerden seçilmektedir. Gulamlar, gulamhanede baba denilen kişiler tarafından eğitime tabi tutulurlar. Bu eğitimden sonra devletin saray, hükümet, ordu, eyalet gibi muhtelif teşkilatlarında hizmete başlarlar.
Bunun dışında sarayda birçok emir bulunur ve bu emirlerin de büyük çoğunluğunun kendilerine bağlı gulamları bulunmaktadır. Bu emirlerin başlıcaları olarak Melikül Hiccab veya Emiri Hiccab, Emiri Perdedar, Üstadüddar, Emiri Dat, Emiri Ahur ve Emiri Alem sayılabilir. Bunların yanında Emiri Camedar, Emiri Candar, Emiri Caşnigir, Emiri Meclis, Emiri Silah ve Emiri Şikar gibi sarayın ve sultanın emrinde olan birçok emir bulunmaktadır. Büyük Selçuklu Devleti'ndeki hükümet ve bürokrasi geleneğinin Türkiye Selçuklu Devleti'nde de devam ettiği görülmektedir. Vezaret makamında vezir sultanın fermanı ile göreve başlar. Yürütme, yasama ve yargı yetkilerini elinde bulunduran sultanın vekili sıfatıyla devletin bütün işlerini idare eder. Dîvân-ı Âlâ'ya ise vezir başkanlık eder ve Dîvân-ı A'lâ bugünkü hükümetin ya da Bakanlar Kurulu'nun karşılığı olarak düşünülebilir. Divanın diğer üyeleri ise Divan-ı Tuğra, Divan-ı İstifa, Divan-ı Arz ve Divan-ı İşraf'ın başkanlarından ve Büyük Selçuklulardan farklı olarak Naibi Saltanat, Atabek ve Pervane'den oluşur. Tüm bunların yanında Dîvân-ı Âlâ'ya bağlı olmayan başka divanlar da bulunmaktadır. Bunlar Divan-ı Mezalim, Divan-ı Evkaf-ı Memalik ve Divan-ı Has olarak sıralanabilir. Taşra yönetimine bakıldığında ise taşra devletin vergi kaynağı, toplumun tahıl ambarı olmuştur. Köylünün ekip biçtiği topraklardan hem ikta vergisi tahsil edilmiş hem de ülkenin tahıl ihtiyacı karşılanmıştır. İkta sistemi Selçuklu Veziri Nizamülmülk tarafından askeri ikta şeklinde geliştirilip yaygınlaştırılmış, böylece toprağa bağlı ve sadece sefer zamanlarında orduya katılan bir askerlik sistemi ortaya çıkmıştır. Türkiye Selçuklularında bir valiye idari hizmetinin karşılığı olarak verilen ikta topraklar tek parça olarak değil, farklı bölgelerde valilik yaptıkları şehirlerden uzak yerlerde verilmektedir. Bunun yanında Türkiye Selçuklularında taşra yönetiminde eyalet adı kullanılmasa da fiili olarak eyalet idare birimleri mevcuttur. Türkiye Selçuklularının askeri teşkilatı ise esas itibariyle Büyük Selçuklu'nun devamı niteliğindedir. Her ikisi de Boylar Birliği esasına dayanan Bozkırlı Türk Devleti kimlikleri dolayısıyla Türkmenlere dayanmaktadırlar. Türkmenler 1176'dan sonra isyanlardaki rolleri nedeniyle daha çok uçlara itilmiş ve merkezden uzaklaştırılmış, uç beylerinin idaresinde askeri hizmete devam etmiş ve ikinci dönem beyliklerinde temelini oluşturmuşlardır.
Bunun dışında gulam askerleri, gulamhanelerde ciddi bir eğitimden geçirilen birçok farklı milletten daimi, maaşlı profesyonel askerlerdir. Gulaman-ı has ise gulaman-ı dergahtan seçilen ve doğrudan sultanın şahsına bağlı olan gulamlardır. Bunlar sultanın özel hizmetini ve muhafızlığını yaparlar. İkta askerleri ise taşrada kendilerine toprak verilen ve karşılığında sefer zamanlarında orduya dahil edilen askerleri ifade etmekte ve ordunun da temelini oluşturmaktadır. Bunların dışında ihtiyaç halinde temin edilen ücretli askerler ve tabilik yükümlülüğü gereği asker yollamak zorunda olan devletlerin, beyliklerin askerlerinden oluşan yardımcı kuvvetler de bulunmaktadır. Türkiye Selçuklularında kültür ve medeniyete bakıldığındaysa, Türkiye Selçuklularının yüzyıllardır devam eden savaşların tenhalaştırdığı, tahrip ettiği Anadolu'da ihtiyaç duydukları medeni hamleyi yapma imkanına sahip olamadıkları görülmektedir. Bununla birlikte Türkiye Selçuklularının ilk yıllarında ahenkli bir hayat tarzı kurduğu görülmektedir. Özellikle 12. yüzyılın sonlarında güvenliğin sağlanması ve fetihlerin genişlemesiyle ticaret faaliyetleri artmaya, ülke iktisadi bakımdan zenginleşmeye başlamıştır. İçtimai ve iktisadi gelişme, ibadet, eğitim, sağlık ve sosyal konularla ilgili cami, mescit, medrese, darüşşifa, zaviye, kervansaray, köprü gibi müesseselerin kurulmasıyla gerçekleşmiştir. Burada da yüksek gelirlere sahip devlet adamları tarafından kurulan ve özerk bütçeye sahip olan vakıf müessesesinin rolünün büyük olduğu görülmektedir. Düşünce ve ilmi hayatta ise birçok önemli alim yetişmiştir. Endülüslü İbn Arabi, İslam medeniyetinde varlık yani Tanrı kavramının tenzihi ve teşbihi tasavvurunu üst bir varlık ya da Tanrı tasavvurunda bir araya getirerek ortak bir metafizik alanı oluşturmuştur. Arabi'den sonra Sadreddin Konevi tarafından kurulan dil birliği sayesinde de kelam ve felsefe ile mutlak varlık kavramına dair düşüncelerin ifade edilmesi için bir uzlaşı aranmıştır. Hem varlıkla ilgili bilginin elde edilmesinde hem de takdiminde nazari yöntemi reddeden tasavvufi yaklaşımlarsa şiir dilini benimsemişlerdir. Özellikle Mevlana Celaleddin'de, daha sonra da Yunus Emre'de görülen bu tavır, özünde varlığın sırrını bilmeyi esas alan bütüncül bir dünya görüşü tasavvuru sunmuştur. Anadolu'da hem bu dönemde hem de Osmanlı devrinde varlıkla konuşulan bir dil olarak şiir her yönüyle gelişmiştir. Bunun yanında Selçuklu Türkiye'sinde başta el işaret ve tenbihat olmak üzere Meşşai geleneği İbn Sina takipçilerine ait eserler okutulmuş, yine bu geleneğe ait pek çok eser üzerine şerhler, haşiyeler yazılmıştır.
Selçuklu ilim hayatında öne çıkan bir diğer düşünce sistemi ise İşrakiliktir. Kurucusu Şihabüddin Sühreverdi olan İşrakilik, İslam düşünce tarihinde bilginin kaynağı olarak akıl yürütmeyi esas alan akılcı meşşailiğe karşı mistik sezgi ve tecrübeye dayanan düşünce sistemidir. Selçuklular zamanında fen bilimleri denilen riyazi alanlarda da önemli ilerlemeler olmuştur. Bu alanların sosyal hayattaki teknik uygulamaları geliştirilmiş ve teorik çerçeveleri zenginleştirilmiştir. Astronomide pratik ve teorik konularda eserler yazılmıştır. Mera Matematik ve Astronomi Okulu'nun çizgisini izleyen bu çalışmalar içerisinde Kutbüddin Şirazi'nin özel bir yeri vardır. Şirazi, optik sahasında benimsediği işraki tenkitleri de dikkate alarak astronomi biliminde önemli eserler kaleme almıştır. Türkiye Selçukluları döneminde matematik ve geometri açısından da önemli gelişmeler yaşanmıştır. Matematik alanında ondalık konumsal sayı sistemine dayalı Hisabi Hindi'nin kullanılması önemlidir. Cebir biliminde ise özellikle kereci çizgisinde cebri aritmetikleştiren, soyut cebir anlayışına yaklaşan ve aynı zamanda bir tabip olan Semavel Mağribi'nin eserleri dikkat çekicidir. Matematik alanında diğer önemli bir gelişme, fakihlerin matematiği ele almasıdır. Fakihler tereke hesaplamalarından hareket ederek matematik ifadelerin dış dünyaya tatbiki sürecinin önünü açmış, hesap ve cebir bilimini de tereke hesaplarına uygulamışlardır. Selçuklu Türkiye'sinde imar ve inşa faaliyetlerinin gelişmesi çok sayıda mühendis ve mimarın bulunduğunu göstermektedir. Artuklu illerinde bu meslek mensuplarına hisabi ünvanının verilmesi matematik mimari ilişkisi açısından oldukça ilginçtir. Karakuş el-Hisabi ve Yakut el-Hisabi gibi bazı Türk mühendislerinin adları ve inşa ettikleri eserleri bilinmektedir. Türkiye Selçuklu dönemi tıbbının genel tıp tarihi içerisinde ise önemli bir yeri vardır. Bu dönemde tıp kurumlarının yaygınlaştırılmasıyla tıbbın topluma mal edilmesi sağlanmış, Zekeriya Razi'nin klinik tıp yöntemiyle İbn Sina'nın teorik tıp anlayışı birleştirilmiştir. Tıp eğitimi ile hasta tedavisinin birlikte yapıldığı darüşşifalarda klinik tıbbın bütün gerekleri yerine getirilmiş ve hekim yetiştirilmesine özel bir ilgi gösterilmiştir. Ayrıca pek çok önemli tıp eseri kaleme alınmıştır. Bunlardan özellikle İbn Sina'nın kanunu üzerine yapılan çalışmalar geniş bir yer tutmaktadır. Ayrıca Orta Çağ'ın en büyük botanikçisi İbnül Baytar bu devirde Anadolu'da araştırmalar yapmıştır. Türkiye Selçuklu tıbbının en önemli yönlerinden birisi de tıp dilinin Türkçeleştirilmeye başlanması ve ilk Türkçe tıp eserlerinin kaleme alınmasıdır.
Tüm bunların yanında 13. yüzyıl Selçuklu Türkiye'sinde İslam tasavvufunun yoğun bir şekilde yaşandığı görülmektedir. Etkileri günümüze kadar gelmiş, dünyaca tanınmış olan İbnül Arabi, Mevlânâ Celâleddin Rûmî, Sadrüddin Konevi Selçuklu döneminin büyük sufileridir. Tasavvufi akımlar Anadolu'ya ise Moğol istilasından kaçan temsilcileri vasıtasıyla girmiştir. Bunların yanında yazdığı yüzü aşkın eserle ve özellikle vahdet-i vücut hakkındaki görüşleriyle İslam düşüncesini derinden etkileyen Muhyiddin İbnül Arabi önemlidir. Selçuklu Türkiye'sinin diğer bir önemli sosyal kurumuysa ahiliktir. Ahiliğin ortaya çıkışı 1. Keykavus'un Abbasi halifesi En-Nasır Lidinillah'ın elçisi Şihabüddin Ömer Es-Sühreverdi vasıtasıyla Fütüvvet Teşkilatı'na girdiği döneme rastlar. Fütüvvetin ilkelerini belirleyen Fütüvvetname geleneği ahilik safhasında da devam etmiştir.
Türkiye Selçuklu Devleti'nde hanedan önce Türkmenler daha sonra da Gulâm ve İktâ sistemleriyle inşa edilmiştir. Unvan, lakap, künye, hutbede adını okutturma, sikke bastırma, nevbet vurdurma, tuğra ve tevki, saray ve otağı, tıraz hilat, çetr, gaşiye, sultanın sembollerinin başlıcalarını oluşturmuştur. Vezaret makamında ise vezir bulunmakta ve Dîvân-ı A'lâ'ya başkanlık etmektedir. Divanın diğer üyeleri ise Divan-ı Tuğra, Divan-ı İstifa, Divan-ı Arz ve Divan-ı İşraf'ın başkanlarından ve Naib-i Saltanat, Atabek ve Pervane'den oluşmaktadır. Türkiye Selçuklularında düşünce ve ilmi hayatta birçok önemli alim yetişmiş, fen bilimleri denilen riyazi alanlarda da önemli ilerlemeler olmuş, matematik ve geometri açısından da önemli gelişmeler yaşanmıştır. Selçuklu Türkiye'sinde imar ve inşa faaliyetlerinin gelişmesi ise çok sayıda mühendis ve mimarın bulunduğunu göstermektedir. Türkiye Selçuklu dönemi tıbbının genel tıp tarihi içerisinde ise önemli bir yeri bulunmaktadır. Tüm bunların yanında 13. yüzyıl Selçuklu Türkiye'sinde İslam tasavvufunun yoğun bir şekilde yaşandığı görülmektedir. Bu programda Selçuklu devlet yapısında sultanın ve diğer hanedan üyelerinin etkinliği nedir? Gulâm ve İktâ sistemlerinin devletin organizasyonunda rolü nedir? Ve Türkiye Selçuklu Devleti'nde düşünce ve ilim hayatının boyutları nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Türkiye Selçuklu Tarihi ders kitabının 8. ünitesinde yer almaktadır.